Değerli izleyicilerimiz, yeni bir macera, yeni bir serüvenle, yeni bir keşifle daha birlikteyiz inşallah. Neredeyiz? Gaziantep, Adıyaman, Şanlıurfa'nın tam üçünün kesiştiği bir sınırdayız. Ve bu sınırın tam da ortasında Fırat Nehri'ne çok yakın bir eskiden tapınak mı diyelim efendim, bir tarihi oluşum mu diyelim. Tam arkamda görmekte olduğunuz yer. Sütunlar görünüyor mu, görüntülere yansıyor mu bilmiyorum. Orada bir Tümülüs var. Birazdan oraya gideceğiz, orayı keşfedeceğiz. Burası Sesöng diye bilinen, daha doğrusu buranın yerel halkı da buraya Dikilitaş, taşların dikili olmasından dolayı buraya Dikilitaş adını vermişler. Hatta Dikilitaş, yani buraya yakın 1-2 kilometre mesafede de Dikilitaş köyü var. İsmini de buradan almış sanırım. Fırat Nehri'ne çok yakın. Gaziantep'e yakın, Adıyaman'a yakın, Şanlıurfa'ya yakın. Üçünün de kesiştiği, Fırat'a da yakın olan bir bölgedeyiz. Şimdi bu taşların, bu kayalıkların arasından oraya doğru gideceğiz. Keşfimizi orada daha da genişleteceğiz inşallah. Şimdi hep birlikte oraya gidelim inşallah.
Şu an habere gidiyoruz. Tamam.
Evet, dağ başında.
Evet, yani öyle savaşa haber yapmıyoruz.
Dağda, bu sivri kayalıkların arasında.
Gideceğimiz yer başka neresi?
Evet.
Buraya
Oraya gideceğiz. Haber için, haber peşinde. Macera peşinde, haber peşinde ilerliyoruz.
Nerede haber, biz oradayız.
Mekan fark etmiyor.
Ha, yok.
Değerli izleyicilerimiz, yorucu, nefes nefese bırakılan bir yolculuktan sonra çok sıcak. Eylül ayının sonundayız ama burası 3 ilin kesiştiği bölge olduğu için çok sıcak bir coğrafyadayız. Ağaç da yok burada ve Dikili Taş'a, Sesönk'e geldik efendim. İşte bu kadar bir mesafe kaldı. Görüyorsunuz, muhteşem, şahane bir eser var burada. Şimdi gidip burayı yakından inceleyelim inşallah. Hadi buyurun.
Değerli izleyicilerimiz, Dikili Taş'ı keşfetmeye, gezmeye devam ediyoruz. Adım adım, karış karış geziyoruz burayı. İki sütunun etrafından halen ayrılamadık. Yarım saattir burada görüntüler almaya çalışıyoruz. 7 sütundan oluşan, 7 taştan oluşan, daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Şöyle bir taş. Bunun gibi 7 tane taş var. En üstte de beşik taşı var. Üstüne denge sağlayan taş. Onunla birlikte 7 tane taş oluyor. Her bir sütun. Ve her bir sütun da yanında bir sütun da var. 2 sütun. Bu iki sütundan 3 tane var. Yani 3 çift. Toplam 6 adet dikili taş var burada. Dikili taş demişler bu Sesöng bölgesine, Sesöng yerine. Şimdi buranın etrafını diğer dikili taşlara, diğer sütunların yanına gitmeye devam edelim inşallah. Burada da tabii düşmüş, kırılmış taşlar da var, görüyorsunuz. Denge taşları, taban taşları ve beşik taşları, üstte dengeyi sağlayan taşlar vardı. Şimdi diğer sütunları bir gezmeye gidelim inşallah. Tamam. Değerli izleyicilerimiz, Dikili Taş'ı keşfetmeye devam ediyoruz. Sanırım Dikili Taş Tümülüsü'nün giriş kapısı burası olması lazım. Öyle duyduk. Öyle de belli oluyor yani, öyle görünüyor. Şimdi içeri gireceğiz. Odadan odaya geçiliyormuş. Pek hazırlıklı gelmedik ama elimizdeki imkanlarla Tümülüs'ün kapısından, bu mağaranın kapısından girip içeriği bir keşfetmeye çalışacağız. Gücümüzün, nefesimizin yettiğince. Geldik bu dar alana. Yaklaşık 45-50 santim var buranın girişi. Buradan içeri gireceğiz. Bakalım içeride bizi neler bekliyor. Evet, bir delikten içeri giriyoruz ama bakalım bizi içeride ne sürprizleri bekliyor. Bayağı dar bir alan. Yaklaşık 70-80 santim var buranın yüksekliği. Tabi içerisi taşlarla dolmuş. Şu tarafa şöyle bir bakalım neler var. Bura kapalı, çökmüş. Mezar şeklinde. Evet, şurada bir tünel var.
Evet abi, burası kazı yapılan yer.
O tünele doğru ilerleyelim şimdi.
Ben bunu tutamıyor muyum? Nasıl tutmam gerekiyor?
Şimdi bura ne kadar ilerliyor böyle?
Abi bak şurayı görüyor musun? Sana göstereyim mi? Buradan bakınca görürsün bak. Elektriğimiz olsa oradan genişliyor diyordu abim.
He.
Burayı kazmışlar abi. Burada altın var.
Değerli izleyicilerimiz, birinci kısma girdik. Şimdi daha uzun bir tünelden diğer ikinci odaya geçeceğiz. Geçmeye çalışacağız daha doğrusu. Görüyorsunuz topraklar zamanla burayı kapatmış, doldurmuş burayı. Yükseklik bir hayli düşmüş. Yaklaşık 60-65 santim kadar bir yükseklik var. Oradan sürünerekten, emekleyerekten geçmeye çalışacağız. Tamam. Karşıda yarasalar var. Bizi gördü, uçup gidiyorlar. Gitmiyorlar daha doğrusu. Gitmeye çalışıyorlar. Bizi görüyorlar, geri dönüyorlar. Burada görüntüler yansıyor bakın. Evet, bir tanesi çıktı değil mi?
Gitti.
Evet, üstümüzden gitti. Kirpinin okları. Burada da var. Yavaş yavaş ilerleyelim inşallah. Yarasalara çarpmadan gidelim tabi. Onlar bize çarpmaz da
Şurada çıksa başka yok herhalde abi.
sanırım bir tane tepemize dönüp duruyor.
Bir tanesi gitti, son bir tane kaldı.
Evet, alan da dar.
Evet.
Alan da dar olduğu için
Gelmiyor.
şöyle.
Daha devam ediyor değil mi abi?
Burada biraz çukur var. Genişlemiş. Burada bir kapı. Buradan aşağı ineyim ben.
İnecek misin abi? Hop, buraları kazmışlar.
Ya Allah.
Yarasa ne oldu?
Dikkat et.
Gitti mi?
Burada iki tane var.
İki tanesi daha orada.
Burada yer bitiyor.
Bitiyor mu? O zaman kapatmışlar bir şekilde, bir şey olmuş abi.
Evet. Burada yer bitiyor. Işık. Evet, orada bir yarasa kaldı. Öbürü de gitti, bana çarpıyordu.
Kazmışlar orayı biraz daha.
Şurada çalışma izleri var. Dikkat et. Çıkacak.
Çıktı.
O da mı çıktı?
Hı hı.
Şurada kalıyor izleri. Burada var yarasaların. Sen buraya ilerliyor diyordun ama burayı kapatmışlar sanırım.
Evet abi burada devam ediyor.
Tümülüs'ün içerine girdik. Mağaranın içerine girdik ama son noktasına geldik sanırım, son noktası. Buradan sonrası var dediler bizlere ama sanırım yokmuş çünkü burada bitiyor. Buradan sonrası yok, kayalık her taraf. Burası artık su biriksin diye mi yapmışlar, mezar diye mi yapmışlar bilmiyoruz. Pek anlamıyoruz o kadar. Yarasalar da bizden rahatsız oldu gitti. Rahatsız ettik onları. Şimdi çıkalım. Farklı yerden mağaranın içinde görüntü ne varsa alacağız. Yoksa dışarıdan çekimlerimize devam edeceğiz inşallah. Ya Allah. Geri doğru çık sen. Geri doğru git. Çeke çeke. Evet.
Tamam kes.
Şimdi birazdan orada ışık gözükecek ya abi, güzel bir görüntü olur. Çıkışın ışığı. Aman dikkat abi.
Bayağı engin. Kafamızı kaldıramıyoruz burada. Çıkışı gördük. Şimdi çıkışa doğru ilerleyeceğiz.
İçeriği çekebilirsin. Buralar hep taşla kemikler dolmuş.
Şuradaki şu ayrıntılara dikkat edelim. Görüyorsunuz şu işlemeleri. Kenardaki işlemeleri fark ediyorsunuz. Bayağı bir işçilik verilmiş. Burada var. Şurada da var. Yine şurada da var. 3 odacıktan oluşuyor bir salonun içerisinde. 3 odacığın içinde de tekrar bir tünel var. O da ilerliyor ama sonrasını biz bulamadık. Belki vardır ama bilmiyoruz. Çünkü kayalık, toprak da değil, kayalıktı. Bitmiş, kapanmıştı.
Bu belki de bayandır. Kral kızının mezarı olabilir. Öyle diyor yani buralar.
Maceramız, keşfimiz devam ediyor. Dikilitaş tepesini geziyoruz. Önemli bir yer. Burada bir taşın üzerindeyim ama altta da yıkılan, devrilmiş taşlar görüyorsunuz. Bir sebeple devrilmiş bu taşlar. 1, 2 ve burada 3 olmak üzere 3 ana bölümde oluşan birer çift sütun. Bunlardan 4 tanesi ayakta kalmış, yarım yamalak. Buradakiler yıkılmış, sadece bir sütun kalmış. O da üzerinde oturup duruyorum şu anda. Bir de şuradaki kuyuyu gösterelim sizlere. Az önce görüntülerde yansıttım. Bu çalılar, incir ağaçları kapatmış. Hemen onun dibinde sütunlar var. Diğer sütunların ve buradaki sütunların arasında şu ağacın olduğu yerde de sanırım Tümülüs'ün ya da mezarın girişi vardı. Az önce oraya da girdik, orayı da görüntüledik. İkisinin ortasında bu var. Şimdi diğer sütunların, ayakların olduğu, dikili taşların olduğu yere doğru gideceğiz. Bakalım orada neler bizi bekliyor.
Maceramızın, serüvenimizin, keşfimizin sonuna geldik. Adıyaman ilimizin Besni ilçesine bağlı Dikilitaş köyüne yakının Dikilitaş tarihi eser bölümündeyiz, Tümülüs'ündeyiz. Şu arkamda görmekte olduğunuz yer, hemen şurası. Orada iki tane sütun vardı, yıkılmış. Sadece bir ayağı duruyor. Ve o gördüğünüz çalı yeşil yerde, şöyle görüntü yazayım, evet şurası. Orası da bir kuyu girişi, bayağı derin bir kuyu, 20 metre var. Oraya girdik, baktık, görüntüledik, daha doğrusu girmedik. Şurada da iki sütun var. Çözemedik orayı da. Çünkü biri 9'lu, biri 8'li, biri 7'li. Hatta yere de taşlar düşmüş. Acaba bu sayılar bir şey mi simgeliyor dedik. Üzerine daha önce oranın üstüne düşen birinin üstünde taş var, görüyorsunuz. Beşiği var. De düzeltme taşı var, denge taşı. Diğerinde yok. O diğer düşen taşın üzerinde aslan, yılan figürleri falan varmış. Öyle diyorlar. Şu anda Tümülüs'ün tam tepesindeyiz. Görüyorsunuz. Buralar tam tepesi. Sanırım defineciler falan burayı biraz eşmişler, eşmeye çalışmışlar. Burada binlerce, belki milyonlarca taş ve toprağın yığılmasıyla meydana gelmiş. Yığmışlar. Burayı kapatmışlar. Şu da diğer sütunlar, dikili taşlar. Sesöng diye tarihi ismi buranın, öyle biliniyor. Ve ülkemizde de ve bu bölgede halk buraya dikili taş adını vermiş. Taşların, sütunların dikili olmasından dolayı. Şu ağacın dibindeki yerde az önce indik, orayı da görüntülemeye çalıştık. Mağaraydı, içinde yarasalar vardı. Orayı da görüntüleyelim dedik. Şimdi şurada size kısa bir bilgi daha vereyim. Bakayım neredeydi Nemrut Dağı. Şu köyden iz almıştım.
Evet. Nemrut Dağı tam da efendim bu hizada. Şurada bir yerde Karakuş vardı. Yine orada da Karakuş Tepesi diye bilinen bir yer. Orada gitmiştim. Orayı da daha önceki yıllarda görüntülemiştim Nemrut Dağı'nı ve Karakuş Tepesi'ni. Orada da bu sütunlardan vardı yine. Üzerinde aslan figürü falan da vardı. Garip olan bu tepeden Nemrut Dağı'nın görülmesi ve Karakuş Tepesi'nin görülmesi ve aynı sütunları orada da görmüştük. Aynı dönemlerde yapılmış. 2000 yıllık olduğu söyleniyor buranın. Tarihçiler öyle bilgi vermişler. 2000 yıllık olduğu biliniyor buranın. Buradan Karakuş Tepesi, Karakuş Tepesi'nden Nemrut Dağı'na arada acaba burada zamanında işaretler işte efendim dumanla, ateşle falan işaretler, bilgiler mi aktarılıyordu? Alarm, sinyal mı veriyorlardı? Artık o zaman da haberleşme olarak mı kullanıyorlardı bilmiyoruz. Ama kullanılabilir çünkü tepeler çok uygun. Üçü de birbirini görüyor. Yani buradan da Nemrut Dağı'nı ve Karakuş'u görüyorsunuz. Karakuş'tan da burası ve Nemrut Dağı görünür. Öyle bir pozisyonda burası. Arada daha başka yerler var mı bilmiyoruz. Tabii yıllar önce keşfettik oraları, gittik gördük. Şimdi de burayı bulduk. Daha sonraki yıllarda belki başka yerlerde bulabiliriz burayla bağlantılı. Çünkü Şanlıurfa, Gaziantep ve Adıyaman bu bölgeye gerçekten müthiş bir tarih yazdıran bir bölge. Bu üçgende müthiş bir tarihi oluşumlar var. Yine bu bölgenin yakınları da öyle. Çok eski tarihi yerler var burada. Buradaki maceramızı, serüvenimizi bildiğimiz kadar, dilimizin döndüğü kadar anlatmaya çalıştık, keşfetmeye çalıştık. Efendim buranın tarihini ve yapısını tabii tarihçiler ve araştırmacılar, arkeologlar daha iyi bilir. Bizler yüzeysel biliyoruz, yüzeysel anlattık. Sizler de burayı görmeye, keşfetmeye davet ediyoruz efendim. Değerli izleyicilerimiz, Dikilitaş, Gaziantep ilimizin Araban ilçesine 35, Adıyaman ilimizin Besni ilçesine 35 kilometre mesafede ve yine Şanlıurfa'ya da yine yakın bir yer sınır olaraktan. Yani iki ilçeye de iki ile de çok yakın. Gaziantep il sınırına burası yaklaşık 1 kilometre mesafede kuş bakışı bu güzel yer. Adıyaman sınırlar içerisinde bulunuyor. Bu arada programımızın da maceramızın da sonuna geldik. Bir başka programda inşallah tekrar buluşmak üzere. Allah'a ısmarladık.